Çocuklarda öfke sorunları ve çözümleri.
O benim en sevdiğim oyuncağımdı. Nasıl kırar? Bir daha asla onunla oynamayacağım. Oyuncağımı kırdı. Onu asla affetmeyeceğim.
Sesini duydum. Bir şey mi oldu? Biraz öfkeli gibisin.
Oyuncağımı kırdığı için ona zarar vermek istiyorum. Ve ben de onun oyuncağını kıracağım.
Hayır, bu öfke ne senin için ne de oyuncağın için çözüm yoludur.
Öfke normaldir ama kontrolsüzce olursa sorun olabilir. Öfke davranışları çok sık, yoğun ya da saldırgan hale gelirse bu bir probleme işaret edebilir. Öfkenin birçok sebebi olabilir. Evde tartışmalara şahit olmak, zorbalık yaşamak, ergenlik hormonları olabilir, stres, kaygı veya korku yer alabilir. Çocuğunuza öfkeyle başa çıkma yollarını gösterebilirsiniz.
Şimdi öfkeni kontrol altına almak için çalışmalar yapalım. Öfkeye bir isim takmak ve çizmek.
Tamam, öfkemin adı kaktüs olsun.
10'a kadar saymak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Derin nefes almak. Ortamdan uzaklaşmak. Bu tarz egzersizler seni sakinleştirir.
Tamam anneciğim, bunları uygulayacağım.
Çocuğunuzda öfke problemi olduğunu anlamak için öfke belirtileri tanınmalıdır. Öfke belirtileri şunlardır: Kalp çarpıntısı, yumruk sıkma, mide bulantısı. Öfkeyi kontrol altına almak için fiziksel aktiviteler de önemlidir. Yürüyüş yapmak, koşu yapmak, bisiklet sürmek. Bu tarz fiziksel aktiviteler çocuğunuzun öfkesini ve stresini azaltır. Olumlu yaklaşımlar desteklenmeli, çocuğunuzun çabaları övülmeli. Çünkü bu onun özgüvenini arttırır. Ne zaman profesyonel yardım alınmalı? Çocuğunuzun öfkesi kendine veya başkalarına zarar veriyorsa bir doktora, okul hemşiresine ya da ruh sağlığı hemşiresine başvurulmalıdır. Ebeveynler için destek kaynakları mevcuttur. Young Minds gibi kuruluşlar ebeveynlere rehberlik ve danışmanlık desteği sunar. Küçük kalpler büyük duyguları taşır. Öfke gelir, sabır güler.